Herkese merhaba. Bugün bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dün Brawl Pass'ta ücretsiz ödüllerdeki şu Surge'ün altında olan mega kutudan iki tane karakter çıktı. Arkadaşlar hemen çıkan karakterleri göstereyim. Arkadaşlar Tara ve Penny çıktı. Arkadaşlar Zafer Yarışı diye bir şey gelmiş Brawl Stars'a. Ben de YouTube'da bir tane videodan gördüm. Lazali'nin videosu. O videodan aşağıdaki şeylerden bakabilirsiniz. Açıklamadan bakabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar zafer yarışına ben Tara'yla katılacağım. O yüzden adamların düşük kupa olacağı için, yani Taram düşük kupa olduğu için adamlar da düşük kupa, yani düşük seviye gelecek. O yüzden ben Tara'yı rütbe atlatmayacağım. Penny de var ama ben şimdi neyi seçeceğim? Carl'ı seçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen hazıra çekelim. Ama arkadaşlar bana zaten Tara'nın çıkması normal bir şey gibi geldi bana. Zaten uzun zamandır bana karakter çıkmıyordu. Ama mega kutudan, yani başka kutulardan çıkmadı. Bir kutudan iki karakter çıkardım. 7 yazdı ve iki karakter çıktı. Geliyorum kanka. Ah. Kanka o Gale'in canı çok az kaldı. Alsana onu.
Onlar alır beni.
Tamam. Yanına geldiler. Aa, arkadaşlar o Piper çok tehlikeli. Uzak. Bir de 8 yüklük Piper arkadaşlar. Biz onunla büyük ihtimalle hesaplaşmaya kalacağız.
Kaldı top.
Arkadaşlar 3300 vurdu herhalde. Artı bir ne ya?
Ben şey alırım.
Arkadaşlar altın yağmur etkinliği gelmiş. Arkadaşlar bir de videomu başlatmadan önce Tara'nın kostümünü aldım şu. Penny'nin kostümünün olduğu yerden. Şu.
Arkadaşlar, Tara'ya aldığım skin bu. Mavi Tara. Ama ben Tara'yı seçmiyorum. Arkadaşlar, görev varsa ha var. Pam'le oynayalım.
Görev yok bende.
Arkadaşlar, ben de Pam'in görevi var. Sohbet ne yazıyor? Ha. Tamam arkadaşlar. Maçımıza başlıyoruz. Arkadaşlar, şuraya adam gelmez sırada. Arkadaşlar, hemen kuzenimin yanına gideyim.
İkisinin de çok az canı kaldı.
Bence gitme.
Kendisi öldü. Beleşe.
Ah!
Lan adam oyun oynuyor. Şeyde trambolinde.
Arkadaşlar, biz bittik. 8 bit öldürür bizi. Arkadaşlar, adam trambolinle oyun oynuyor ya.
Gittim adamı öldürdüm, geri doğdum.
Öldün mü? Salayım mı Ahmet?
Adam karşı tarafa gitti. Fake attı. Dur dur. Salma. Bekle Alper adam orada. Öldü. Öldü mü?
Kral mu? Aha. Sen git diyeceğim de. Görünmez ol. Görünmez ol, git bence.
Oğlum hiç yok mu?
Arkadaşlar geldi. Bittik biz. Ne? Ya. Salsaydım bence daha kolay yenilirdik. Çünkü yenme ihtimalimiz yoktu. Keşke salsaydım. Başka bir mod oynasak? Hı. Arkadaşlar güç puanı olan karakter Tick'in güç puanını alalım. Arkadaşlar, Tick bana lazım olacak çünkü. Hemen hasar. Özelin hasarı kafa sağlığı. <laughs>
Ben ne ara tiki 18 rütbe yaptım ya.
Senin tikin 18 rütbe mi? Ne ara yaptın? Ha ben de. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Bull yakından adamları çok fazla vuruyor. O yüzden Bull'u seçtim. Nereye gideceğimi şaşırdım ya. Tek atarım ben ona, bir daha vur. Ya. Şimdi gel bakalım sen bana. Artık kalmadı. Ha bittim ben. Ha, oo. Ha, hadi. Of ya. Ahmet senin kafan oradaki 8 biti öldürdü. Nereye? O taraf mı?
Buraya buraya.
Ha, evet adam. Gale geliyor. Ben o Gale'i öldürür müyüm? Ya. Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok iyi olur.